Evet arkadaşlar, merhaba. Prefabrik, yani çakma prefabrik yapımına devam ediyoruz. Ben Mustafa Ünal. Kanalımın ismi Mustafa Ünal elli beş sıfır beş. Abone olursanız sevinirim. Bugün duvarlarımızın dikmelerini yapıyoruz. Ali Ustam kesim yapıp yerleştiriyor. Şu anda gördüğünüz dikmelerin aralarına birer dikme daha gelecek tam ortalarına. Gördüğünüz gibi işlemlerimiz sıkıntısız bir şekilde devam ediyor. Şu anda taban profillerini de yerleştirdik arkadaşlar. Üç aşağı beş yukarı evimizin şekli ortaya çıkmaya başladı. Burası salon kısmı. Şu bölüm bir oda. Ali Ustam'ın olduğu yer şu anda olduğu yer banyo tuvalet olacak. Çok bazı ufak tefek sıkıntılarımız oldu ama genel anlamda sıkıntı yaşamadık. Ali Ustam sağ olsun. İyi pratik işlemlerimizi güzel bir şekilde devam ettiriyoruz. Bugün şayet dikmeleri bitirirsek yarın dıştan bu tapan montalamaya ve tapanları monte etmeye başlayacağız arkadaşlar. Biz köşe direklere altmış altmış iki buçuk milimlik profil kullandık. Ara dikmelere de kırka kırk iki milimlik kullanıyoruz. Oldukça sağlam oluyor arkadaşlar. Tabii e, bunu daha üst seviyeye de çıkartabilirsiniz. Daha aşağıda indirebilirsiniz. Biz sağlam bir prefabrik yaptığımızı düşünüyoruz. Daha önce de gösterdiğim gibi burası benim bahçem. Burada şurada karşıda kümesim var. Bunlar da bu sene diktiğim Trabzon hurması fidanları. Burada gördüğünüz gibi patateslerim mevcut. Akabinde şöyle burası domates, biber Evet arkadaşlar, hurmalarımın devamı. Ben her meyve ağacından birer tane diktim. Çünkü ticari amaç gütmediğimiz için bu bahçede. Tabii birer tane diktikten sonra kalan kısma da ticari olarak hurma diktim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başka bir ama her meyveden bunlar, bunlar kavunlarımız. Burası kayısımız arkadaşlar. İki tane kayısımız mevcut. Şuradan şöyle size göstereyim. Ee, kirazlarımızda kiraz yok. Bu sene olmadı. Şurada bir tane de eriğimiz var arkadaşlar. Tek kalmış. Tadına bakacağız inşallah. Yani tadının nasıl olduğunu anlamak için. Şurada kümesim var demiştim. Burada armutumuz var. Evet arkadaşlar. Uzaktan da gösteriyorum. Prefabrik. Yine söylüyorum. Çakma prefabrik evimiz bu şekilde devam ediyor. Şurada da nektarimiz var arkadaşlar. Bayağı da nektari var üzerinde. Küçücük ağaç ama iyiden iyiye. Şöyle bir hastalık oluşuyor. Bu hastalığı bir türlü çözemedim arkadaşlar. İlaç da yaptım ama olmadı. Neyse. Burada şeftalimiz var ama bunun şeftalisi herhalde yok gibi duruyor arkadaşlar. Yok. Hmm. Şöyle bahçemi tekrar gösteriyorum. Şurada üzüm asmamız mevcut. Burada da dut ağaçlarımız var arkadaşlar. Dut ağacımız var. Ve dutları mevcut arkadaşlar. Evet. Prefabriğimize geri dönecek olursak bayağı bir ilerleme aşama kaydettik. Şu kenarlara ben arkadaşlar herkes sökmemi söyledi ama selvi söğüt ağacı diktim. Nedeni ise yola yakın olduğumuzdan dolayı yol tarafını kapatması, en hızlı kapatacak ağacın selvi söğütler olduğunu düşündüm ve böyle bir şey yaptım. Evet. Arkadaşlar şu an mevcut halimiz bu. İsterseniz bir de tepeden size görüntü vereyim arkadaşlar. Şöyle.
Burası bahçemin giriş kısmı arkadaşlar. Evet. Olukları ve çatıyı yerde yapmamız gerçekten de mükemmel oldu. Hadi ustamın aklına geldi. Bana da vinç getirebilecek gelemeyeceğimi sordu. Ben de neden olmasın getirebilirim dedim ve çatıyı yerde yaptık. Çok doğru bir karar verdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Çatıyı yerde yapmamız şu ana kadar yaptığımız en doğru iş. Yerde çatı gerçekten de hiç hatasız bir şekilde ve kolay bir şekilde yapılabiliyor. O nedenle dolayı çatıyı yerde yaptık ve vinçle kaldırdık. Bu görüntüleri de atmıştım zaten. Seyretmişsinizdir. Ve seyredersiniz. Bahçenin bu üstten biraz yoldan kot düşüklüğü var. Evimin olduğu yerde kot düşüklüğü yok ama e, bahçenin yarısından sonra üst tarafa doğru biraz kot düşüklüğü var ama bahçem şöyle merkeze yakın bir yerde arkadaşlar. E, biraz çok kafa dinleme yeri olmasa da bence harika bir yer. Ben en azından işe gittiğim zaman çocuklarım ben olmadığım halde çok rahat bir şekilde kalabilirler. O nedenden dolayı ben bahçemi seviyorum. Ve zaman içerisinde bittiğinde güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. İzlemeye devam edin. Bütün gelişmeleri çekip paylaşacağım arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa alta yorum yapabilirsiniz. İyi günler dilerim.